Evet arkadaşlar, e, siz G T A'yı hile yazıyorsunuz falan öyle e, hilesiz yani oynamak iste hani hilesiz oyna demek istediğinizi düşündüm. Mesela bazılarınız yani hileden hoşlanmıyordur falan, hile, hileyi sevmiyordur. Ben de baştan başlatayım dedim, hilesiz full oynuyorum. Tabi böyle gıcık olduğumuz anlar hile yazacağım.
I poked my head out of the gutter to watch the break get
Ama aspirine hiç, yani aspirine olacak ama Nuktar Toast hiç olmayacak.
Go get some sleep.
Şimdi bu bölüm bir görev yapmayı planlıyorum.
Drop by your office tomorrow and we can start sorting this out.
Ama bu görev çok sikten ki. Şimdi her çarşamba G T A Vice City'nin bir bölümü var demiştim. Türkçe ama indirmeyeceğim bu arada. Bizim arabamız. Yani ee, ya anamına koyayım. Adam gibi bas lan şunu. Sikerim ha arabam araba. Tam bu senin ekmek paranla ananı. Ya Mafya ikiden alışmış bir şeye. Bu oyunu unutmuşum ya.
We interrupt your programming with a message.
Şimdi sikerim arabanı.
All bridges and some roads in Vice City Metropolitan.
Siktir lan. Oha, arabayı bir koymuşum. Ah, indim. Bir dakika boşu boşuna gitti seni okuyayım bir Vivi'niz yüzüne. Bak siktimin evladı. Bak arabamı çalma orospu çocuğu. Sevini sikeyim senin ya. Hadi lan biraz konuşun, sevişin. <laughs> Şaka diyorum hani. Tom seni ben şey Mafya ikiden alışmışım şey yapmaya. Şey Murat abine. Aferin arabamı çalma. Arabanın farları açık lan. Akü bitecek hayvan. Bir de şunu şeyi kaput kapa kapayamıyor mu? Kapı abi kaput. Kaputu kapat öküz ya. Öküz kaputu kap. Ya bu oyun niye kaputu kapamıyor? Siz manyak mısınız? Bu oyunu yaptığınıza değmesin. Daisy ha, Daisy'ni sikeceğim. Buradan bir tane polis etseydim lan. Anam, anam, amına koyayım. Dın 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 dın. Ben görev yerine varayım ve video. Ananın amına koyayım. Salladım resmen ekranı ya. Oha. Ya. Lan! Hileli oynuyorum olacak o serinin adı. Öbür serinin adı ise ben görev yerine vardım. Ananın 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 ananın. Geri, geri basarak koşmak yok mu? Bir sonraki bölümümüzde de şimdi.